Doğuştan üç adet kalp hastalığı olan bir hastamızdı. E, karıncıklar arasında bir delik, üç yaprakçıklı olması gereken bir kalp kapakçığının iki yaprakçıklı olması ve erken dejenere olmuş olması neticesinde bize başvurdu. Testler sırasında e, kalpten çıkan ana damarın göğüs içinde daralması ve incelmesini de tespit ettik. Ve açık kalp ameliyatı yapmaya karar verdik hastamıza. Kendisinin de onayıyla e, bu zorlu ameliyatı yaptık. Şikayetinin olmaması, yaşının genç olması, tabii üstümüzdeki sorumluluğu, stresi arttırmıştı. Ama başarılı bir ameliyatla şu anda sağlığına kavuşmuş durumda. Kalpteki delikçiyi kapattık. Kalpten çıkan ana damarla birlikte kapakçığı, yıpranmış olan kapakçığı değiştirdik ve e, daralmış olan damarı da e, bypass yaparak e, tedavisini tamamladık. Ameliyattan sonraki birinci haftasında serviste taburcu olma durumuna yaklaşmış durumda hastamız. E, sahip olduğu hastalık aslında e, literatürde çok nadir e, görülen, on binlerde, yüz binlerde bir e, sıklıkla görülen bir hastalık. O yüzden e, bizim için, e, cerrahların tecrübelenmesi için e, çok önemli e, bir hastalık durumunda. İnşallah e, bir daha tekrarlamak üzere e, hastalığından kurtulmasını hastamıza Rabbimden diliyoruz.
Burada işte teknolojinin de şeyini vermiş oluyoruz yani. Böyle çalışıyoruz diyoruz.
Olan bir bozukluk ama tabii bunu araştırırken biz çektiğimiz üç boyutlu tomografi ile aslında hastamızın inen aortasında da neredeyse kopma boyutuna yaklaşmış ciddi bir daralma oldu. Aort koarktasyon adını verdiğimiz doğumsal bir kalp hastalığı olduğunu keşfettik.
iki bin on dokuzda falan gittim. kırk yedi santim aort damarınız genişlemiş demişler. kırk yedi santim. Ondan sonra iki kapaklı olup olduğumu, kırk yedi santim açıklığı olduğunu falan anlattılar. Ondan sonra benim abim de dedi ki artık hani evlendim artık üç dört yıl geçti iki bin yirmi dörtte. Kursa git ki dedim. Belki özel güvenlik falan olursun diye.
Çünkü bu kalpten dolayı işe giremiyordum. Belli şeyler oluyordu. Sağlık raporundan geçmek zorunlu oluyordu ve geçemiyordum. Sağlık raporuna heyete girmek için de kalpten bir sorayım dedim. Hani yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum veya kalbim geçiyor mu, heyet kazanabilir miyim diye sordum. Senin aort damarın elli yediyi geçmiş demiş doktor. Ayrıca kapak açıklığında var. Tabii yaşın verdiği güçle ben hiçbir şey hissetmiyorum. Sadece yürürken biraz bir kuş çırpıntı gibi bir şey, başka bir şey yok.
Evet gençler.